Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün sizlerle beraber daha önceki videolarda bahsetmiş olduğum muhabbet kuşlarında üst solunum yolu rahatsızlığı ve tedavisi ile alakalı olarak bir mix ilaç sevgili dostlarım karıştırdığımızı ve bunun sonucunda da kuşlarımızın durumunun nasıl olacağına bakıp ona göre sizlerle bu ilacımızı ne yapacağız sevgili arkadaşlar, paylaşacağımızı anlatmıştık. Şimdi kuşumuz burada sevgili dostlar. İyileşme var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bugün 11. günümüz. İlk olarak sevgili dostlar devamlı sordunuz. Aynı zamanda videoların altında da bazı arkadaşlarımız böyle bir rahatsızlığın kendi kuşlarında olduğunu acilen bize de bu ürünü söylemenizi istiyoruz demişlerdi. Fakat biz bir deneme aşamasında olduğumuzdan dolayı sevgili dostlar ne yapmıştık? Bunu söylemekten kaçınmıştık. O yüzden de sevgili arkadaşlar paylaşmadık kimseyle. Tabii ki bu esnada kuşunda bu problem olan arkadaşımızın hangi ürünü kullanması gerektiğini de kendisine sevgili dostlar söylemiştik. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen şuradan bir ilaç alacağım. Evet, şimdi sevgili dostlarım, bizler üst solunum rahatsızlığını genelde doksisiklin etken maddeli sevgili dostlarım ürünlerle yapıyoruz bildiğiniz gibi. Tabii ki bu üst solunum yolu rahatsızlığının evreleri mevcut oluyor. İlk evrede yakalamanız sizin açınızdan çok çok önemli. Daha sonrasında tabii ki kronikliğe doğru ne oluyor sevgili dostlar? Devam ediyor. Bizler ne yaptık sevgili arkadaşlar? Şu mix ilacımızı sevgili dostlar yaparken bunun içine biz ronidazol, Tyson ve doksisiklin 3 tane ürünü karıştırarak tedavi aşamasına geçtik. Şimdi tedavi aşamasını size anlatıyorum. İlerleyen videolarda bu mix ürünün nasıl hazırlandığını da anlatacağım sevgili dostlarım. Tedavi aşamasında şöyle yapıyoruz. 10 gün boyunca ürünümüzü kullanıyoruz. Sizler eğer doksisiklin etken maddeli bir ürün de kullanıyor iseniz sevgili arkadaşlar gene bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. 10 gün boyunca kuşumuza ürünümüzü veriyoruz. 11. günde sevgili dostlarım ne yapıyoruz? Probiyotik geçiyoruz. Normalde probiyotiği 3 gün, arkasından da vitamini 2 gün geçmeniz iyi olacaktır. Lakin sevgili arkadaşlar arayı fazla uzatmamanız gerekiyor. Bu yüzden bugün 11. günde ben ürün sonrasında kullanmış olduğum ürünün sonrasında 11. günde probiyotik sevgili dostlarım, 12. günde vitamin ve 13. günde de sevgili dostlarım karaciğer koruyucu kuşuma geçeceğim. Ve bunun akabinde de hemen 5 günlük sevgili arkadaşlar tekrardan ürünümüzü kuşumuza vereceğiz. Yani arayı fazla uzatmadan sevgili arkadaşlar, kronikleşmiş bir durum olsa da çünkü tekrarlayan bir durum olduğundan dolayı ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Hemen ardına tekrardan 5 günlük aynı ürünü vermeye devam edeceğim. Geçenlerde bir kardeşimiz bize yazmıştı. Kuşun daha ilk evreleri böyle bir probleminin olduğunu, bir vık vık sesi, kuyrukta sallanma, nefes alışta zorlanma gibi yanlış hatırlamıyorsam papağan olması gerekiyor. Ona doksisiklin etken maddeli bir ürünü kullanmasının isminin önemli olmadığını ve nasıl kullanılacağını, kapsül şeklinde oluyor çünkü sevgili dostlar bazıları, söyledik ve kuşu şu an gayet iyi durumda. Onu da kurtarmış olduk. Biz de kendi kuşumuzu şu an çok çok iyi bir durumda sevgili arkadaşlar. Hem size gösterelim hem de göz damlasını damlatalım sevgili arkadaşlar. Bizim kuşumuz da nefes alamıyordu. Epey bir ses vardı. Ve daha sonrasında tabii ki kuyrukta sallama, yemden bazen kesilebiliyor arkadaşlar, neşesiz oluyor. Şu an yemin başından ayrılmıyor maşallah. Ama tabii ki şu an probiyotik geçtik. Vitaminli ve karaciğer koruyucusunu geçtikten sonra tekrardan arkadaşlar devam edeceğiz. Ben şimdi kuşumu alayım. Şöyle kuşumuzu alalım. Evet sevgili dostlar, şimdi kuşumuz şöyle gayet iyi bir durumda. Herhangi bir problem yok. Gözü de iyileşmiş durumda sevgili arkadaşlar. Gözü de iyileşmiş durumda. Şimdi bir göz damlasını kuşumuza damlatalım. Umarım tedaviyi sevgili arkadaşlar anlamışsınızdır. Arayı fazla açmadan sevgili arkadaşlar ne yapacaksınız? Tedavi uygulamaya devam edeceksiniz. Herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız şu an için kuşumuzda yok. Gayet arkadaşlar düzgün bir şekilde hayatını idame ettirmeye başladı. Ve bizler de ne yaptık? Ürünümüzü test etmiş olduk. Dediğim gibi 3 tane ilaç, ronidazol, Tyson ve aynı zamanda da doksisiklini birleştirdik. 10 gün boyunca uyguladık ve buna mutabiken sevgili dostlar probiyotik, vitamin ve karaciğer koruyucumuzu geçtikten sonra hemen bir 5 gün daha ürünümüzü kullanıp gene aynı işlemleri baştan yapacağız. Ondan sonra zaten olayımız tamamıyla bitmiş olacak. Bu videoyu özellikle muhabbet kuşlarında üst solunum yolu rahatsızlığıyla alakalı arkadaşlarımız için çektim. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, çünkü içerisine karıştırdığımız ürünleri her yerde bulamayabilir. Birini bulabilir, birkaçını bulamayabilirsiniz. Bu yüzden de doksisiklin etken maddeli ürün kullanmanızı sizlere tavsiye ediyoruz ve tabii ki arayı uzatmadan devam ediyorsunuz ve bütün tedavi sonuçlandıktan sonra da bir ense damlası, bir mektin olur, Stronghold olur, fark etmez sevgili dostlarım, bir de ense damlası yaparsınız kuşunuza ve hayatına güzel bir şekilde idame ettirmesini sağlarsınız. Tabii ki üst solunum yolu rahatsızlığının birçok nedenleri var sevgili arkadaşlar. Üretimhanenizdeki kuş sayısı, üretimhanenizin havalandırması. Bu yüzden hep temizlik diyoruz sevgili arkadaşlar. Havalandırmanız ne kadar iyi olur ise olsun sevgili arkadaşlarım, kesinlikle ve kesinlikle içerideki tozu kepeği tamamıyla ortadan yok edecek bir havalandırma sistemi maalesef ki kurmak ve kursanız da sonuç almak maalesef olmuyor. Muhakkak içeride bir toz sevgili dostlarım oluyor. Bu yüzden de elinizden bezi eksik etmiyorsunuz. Düzenli periyotlarda hem tava temizliklerinizi hem de sevgili dostlarım mümkün olduğu kadar yuvalıklarınızı, havalandırma borularınızı ve sabit duran eşyalarınızın sevgili arkadaşlar üstlerini ne yapıyorsunuz? Siliyorsunuz. Ben ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın daha dün sildim. Üstleri çok az bir şekilde tozumuz var. Böyle görmüş olduğunuz gibi salmaların üstlerini, şuradaki borularımızın üstlerini, sabit duran yuvalıklarımızın üstlerini 2 günde bir siliyorum sevgili arkadaşlar ve her gün yerleri süpürgemizle çekiyoruz.
Ve böylelikle de yolumuza devam ediyoruz. Ama olacaksa nasipten ötesi zaten olmuyor. Başınıza geliyor. Önemli olan bu gibi durumları en aza indirgemeniz. Bu yüzden de lütfen kuş sayınıza çok dikkat edin. Özellikle dışarıdan kuş getirdiğinizde hemen üretimhanenize koymayın. Ve sevgili dostlar, ufak bir yerde 20-30 takım, 50 takım gibi bir kuş besleme gibi bir hataya düşmeyin. Bu ileride ve hatta ileride de demeyeyim, en yakın zamanda hastalıktan başınızı kaldıramazsınız. Bu yüzden az üretin, öz üretin. Tabii ki imkanınız varsa daha büyük bir yere geçip orada daha sağlıklı bir üretim, daha çok kuşla yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, gene sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle.